Öncelikli olarak ürünün tasarımını yapıyoruz. İstediğimiz taşa, metale göre, modele göre şekil veriyoruz tasarımda.
Tasarlamış olduğumuz ürünü el yardımıyla önce kesiyoruz. Kestikten sonra kaynak işlemiyle tamamlayıp ortaya bir kolye çıkaracağız. Kesmiş olduğumuz ürünü kaynak yapacağız. Halka kaynatacağız. Kaynağını yaptığımız ürünü en son asitleme işini yaptıktan sonra cila işine geçeceğiz. En sonki işlemimiz cila işi. Cilayı yaptıktan sonra ürünümüz tamamlanmış olacak ve misafirlerimize sunulacak. Kurumumuzda ayrıca tesbih işlemesi de yapmaktayız. Şu an yarım olan bir tesbihimize gümüş işleme yapıyoruz.
Enstitümüze oltu taşı ve gümüş ham olarak gelir. Biz de gelen bu ürünlerle kişiye özel tasarımlar yapıp misafirlerimize sunarız. Ayrıca oltu taşı ve gümüşten yapmış olduğumuz tasarımlar enstitümüzün sosyal medya hesaplarından ve kurumumuzun teşhir vitrinlerinde sergilenmektedir.
Ben Olgunlaşma Enstitüsü Müdür Yardımcısı Sedef Yeni. Enstitümüz 2 yıldır hizmet vermekte. Kurum içerisinde birçok geleneksel el sanatlarıyla ilgili kurslar açılmıştır. Bunlardan birisi de oltu taşı ve gümüş işçiliğidir. Eylül'den itibaren de halkımıza hizmet vermek için bekliyoruz.